Yalnız bizimki hiç tepki vermiyor şu an. Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Hiçbir fikrim yok.
Mırmır. Tövbe.
Ne oluyor be?
Hayvanımın içine bir şeyler giriyor. Bak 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 kafayı. Mırmır. Pişt. Oğlum. Bence artistlik yapıyor. Sen içeridesin, ben dışarıda. Mırmır.
Bence ödü koptu.
Ödü koptu değil, kafayı böyle yapıyor ve böyle yapıyor. Şu an ödü koptu onun.
Kız ne yapıyor? Kafayı yedi oğlan.
Oğlum kapıda kalmış. Atmışlar onu kapıya. Kapıda kalan arkadaşımız bu. Sen nasıl bir canavarsın?
Ya bir de düşün yani işte ben.
Hop.